Ne? Son dakika haberi mi? Ne oluyor? Milli Muharip Uçak Kaan havalandı. Hayda! Hayda hayda. Telefonu bu uçuş moduna alalım. Kimse rahatsız etmesin.
Hadi oğlum. Çok iyi, çok iyi. İnşallah. Allah esirgesin.
Dün sabah saatlerinde TUSAŞ bir video paylaştı. Türkiye'de yer yerinden oynadı. Sadece Türkiye değil, dünyada da yer yerinden oynadı. Milli Muharip uçağımız Adaşım Kaan dün ilk kez tekerleğini yerden kesmişti. Dün okulda sınavım olduğundan dolayı bir video yetiştiremedim akşam saatlerinde sizlere. Gerçekten de içim içimi yedi. Ama nasip artık bugüneymiş. E, Milli Muharip uçağımız Kaan, göz bebeğimiz Mavi Vatan'la buluştu. Ayrıca bugün sizlere farklı seslenmek istiyorum. Yine selamun aleyküm. Allah'ın selamını verelim ama hoş geldiniz kıymetli dostlar. Diyebilirsiniz Kaan nereye hoş geldik, beş gittik. Dünya Havacılık Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz. Artık bundan sonraki süreçte Türkiye dünyada beşinci nesil savaş uçağını uçurtabilen beşinci ülke oldu ve ayrıca dünya hava standartlarındaki Süper Lig olarak kabul edilen beşinci nesil insanlı savaş uçaklarıyla birlikte birinci nesil insan savaş uçağını uçurabilen, aynı anda uçuran dördüncü ülke oldu. Bu başarı gerçekten de küçümsenemeyecek bir başarıydı. Dün gerçekten de yaşanan bu gelişmelere sevinmeyen, yani kendine ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım demesin. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanlar mı buna sevinmeli? Tabii ki de hayır. Yani başta can kardeşlerimiz, zaten projede de ortaklığı olan Azerbaycan olsun, Pakistan. Zaten ben böyle sosyal medyayı dün bayağı bir süzgeçten geçirdim. Onlar da şey demişler mesela, Azerbaycanlı Pakistanlı dostlarımız. E kardeş de pişer bize de düşer. Düşsün inşallah. Elhamdülillah Milli Muharip uçağımız Kaan tüm böyle mazlum coğrafyaların umudu olacak bu vakitten sonra. Zaten uçuş ekibinin uçuştan hemen sonra dile getirdiği önemli bir söz vardı. Millet dostlar, kısacası işin özü, dün sabah saatlerinde Türkiye başka bir yüzyıla geçiş yaptı. Bu kesin ve net. E, tabi akıllara da şu gelmedi değil. Acaba bu Milli Muharip Uçak dengindeki dönemin, hatta dönemin çok üstündeki teknolojik bir savaş uçağını bundan yirmi yıl önce yapmış olsaydık ilk uçuşunu, acaba son yirmi yılda yaşanan olaylarda bir değişiklik olur muydu? İnsan tabii ki de bunu da düşünmeden edemedi. Fakat şu bir kesin ki geç olsun güç olmasın, Milli Muharip Uçak Kaan adaşım Allah'ın izniyle bundan sonraki süreçte çok hızlı, daha hızlı bir şekilde yol kat edecektir. İşin en zor kısmını en profesyonel bir şekilde hallettik Allah'ın izniyle. Kalkıştan çok benim zaten ilk başta da sizlere yansıttım.
İniş anları çok dikkatimi çekti. Çünkü uçağı indirmek kaldırmaktan daha zordur zaten havacılık prosedürlerinde de. Ama öyle bir iniş vardı ki gerçekten de kerata sanki böyle yani F yirmi iki Raptor veyahut da sanki böyle bir Su elli yedi uçağıymış gibi gerçekten de tıkır tıkır inişini gerçekleştirdi. Projede emeği geçen mühendis, teknik personel, çaycısına kadar herkesten Allah razı olsun. Gün be gün elimden geldiğince Milli Muharip Uçak'taki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışmıştım. Özellikle de e, bu konuya değinmek isteyeceğim. Evet, Haluk Görgün, e, Savunma Sanayi Başkanımız gerçekten de on numara beş yıldız iş çıkarttı. Hemen devamında Temel hocamız, Temel Kotil, e, o da gerçekten de sekiz yıldır yaklaşık yani kendisini bu projeye adadı. Her yerde zaten dile getirirdi. Ama son olarak da Sayın İsmail Demir, yani eski Savunma Sanayi Başkanımız Sayın İsmail Demir. Kendisinin emeği Kaan'da çok büyüktür. E, tabii ilk uçuşunu gerçekleştirdiği gün ben sahada böyle gözlerim İsmail Demir'e de yani aradı, yalana gerek yok. Ama ondan da Allah razı olsun, şu an görevini yürütmüş oldu. Karademir'de de yine başarılı işlere imza atmaya devam ediyor. Son olarak da siyasi irade, buna da değinmek lazım. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın iradesiyle birlikte siyasetten istediği, hatta daha fazla desteği alan Türk savunma sanayinin gelişimi zaten görmüş olacağınız üzere gözler önüne geldi. Gerçekten de gurur günüydü bugün. Özellikle de milli teknoloji hamlesi son iki yılda öylesine bir ivme kazandı ki şimdi sizler için sosyal medyadan yine Milli Muharip Uçağımızın dün yaşananlara ilişkin çok önemli haberleri derledim, toparladım. Yine hep birlikte göreceğiz ama son iki yıldır Türk savunma sanayisi havacılık alanında öyle bir artık ivme yakaladı ki gerçekten de hani gözlerimiz inanmaz oldu ama bunlar gerçekti. O zaman kıymetli dostlar, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Beni koysanız Milli Muharip Uçak adaşımla yani sabaha kadar konuşurum. Kendi böyle içimden geldiği gibi konuştum ya. Şimdi mesela bugün bir akışımız olacak illaki yayınımızın. İlk olarak ilk uçuşa ilişkin teknik bilgiler, onları sizlerle paylaşmak isteyeceğim. Kıymetli dostlar, ilk uçuş yaklaşık on üç dakika sürdü. sekiz bin fit irtifaya kadar çıkıldı. Zaten videoyu ilk izlediğimde de belliydi yani altı yedi bin fiti görmüş gibiydi uçak. sekiz bin fit irtifa. Devamında hemen böyle Barbaros Demirtaş ilk uçuşu gerçekleştiren test pilotumuz, kendisi zaten yirmiye yakın uçak sürmüş, farklı uçak sürmüş, oldukça deneyimli bir pilot alanında. Kendisi belirtti, yaklaşık on bin veri yer ekibine aktarılmış. Yani ilk uçuş gerçekleştirildi. Bundan sonraki dönemde o veriler, o çok değerli olan on bin bilgi hemen böyle yer istasyonuna aktarılıyor. Onlar bundan sonraki süreçte değerlendirilecek. Örnek veriyorum, her şey planlandığı gibi gözle görüldüğü takdirde ama şimdi belki de arka planda ya şu niye böyle oldu, bu niye böyle oldu diye mühendislerimiz inceleyip sık dokuyacaklar. Yani veriler elimizin altında. Hemen devamında ikinci, üçüncü prototip de hazır. Allah esirgesin. Hani ilk prototipimize bir şey olsaydı zaten hani bir şey olması da çok zor bir ihtimaldi. Çünkü tüm güvenlik önlemleri görmüş olacağınız üzere alınmıştı.
Bir kesimler işte yahu dedi bunun tekeri niye açık dedi, tekeri niye kapanmıyor, bozuk mu yoksa dedi. Devamında işte niye paraşüt açıyor, durmuyor mu bu uçak kendince? Ama bir haberlerde niye? Güvenlik prosedürlerinde zaten bu olaylar böyle gerçekleşir. Mesela paraşüt açma eylemine bir yandan Milli Muharip Uçak Kaan yerli uçak gemimize de hazırlanıyor. Hemen böyle kendini en kısa sürede durdurmak için test yapıyor diyenler de vardı. Mesela bakış açısının farklılığına bakın. Bir taraftan da bu uçak arızalı, frenleri çalışmıyor diyenler de vardı. Kalorifer peteği dün Ankara semalarında sıcak sıcak uçuşunu gerçekleştirdi. Siz ne demek istediğimi anladınız. E, tabii onlardan hiçbir şekilde ses yok. Bugün sabah saatlerinde böyle manşetlere bir baktım. O kalorifer peteği diyen utanmazlar acaba manşetlerine alırlar mı Milli Muharip Uçağı diye. Hiçbirinden ses yoktu. Hemen devamında ise kıymetli dostlar e, şunu bile duydum ben yani. Ya hani bu görünmez hayalet stealth uçaktı. E biz bu uçağı görüyoruz diyen kafalar da vardı ne yazık ki. Onları geçelim kıymetli dostlar. Tabii Milli Muharip Uçağımız Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirdikten sonra gelen ilk tebrik mesajları da önemliydi. Sizler için kimler ne yazdı, kimden nasıl mesajlar geldi güzel bir şekilde derledim. İsterseniz sizlere bir aktarayım. Kıymetli dostlar, ilk olarak General Motors. Türkiye hatırlayacağınız üzere F yüz on motorlarını General Motors'tan almaktaydı. Hatta Türkiye'de üretim için de talepte bulunmuştu A B D'li şirketten. O da bir tebrik mesajı paylaştı. Hemen devamında ise B A E Systems, İngiliz motor şirketi, Kaleli ortaklığı var. Bileceğiniz üzere yine Milli Muharip Uçağın motorunda önemli işlere imza atan şirketlerden bir tanesi. O da aynı şekilde bir tebrik mesajı paylaşmıştı. Hemen devamında ise e, Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasyl Bodnar. Ukrayna'nın Türkiye Büyükelçisi Vasyl Bodnar dedi ki, Türk Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşunun başarıyla tamamlanmasından dolayı Türk halkını içtenlikle kutluyorum. Böylesi tarihi bir olaya tanıklık etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Ukraynalı şirketlerin Türkiye için çok önemli olan bu projede yer almasında da ayrıca memnuniyet duyuyorum diye açıklamalarını sonlandırmıştı. Tabii kıymetli dostlar, Ukrayna'dan açıklama gelir de hiç Rusya'dan açıklama gelmez mi? Ruslar da yine özellikle Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşunda hemen böyle yerini almış vaziyetteydi. Rusya'nın İstanbul Başkonsolosu Andrei Burarov, Kaan'ın ortak üretimiyle ilgili soruya yanıt vererek açık bir teklifte bulundu. Dedi ki Burarov, bu konuda biz de askeri ve teknik işbirliği geliştirmek istiyoruz. Geçmişte de tekliflerimiz olmuştur. Bu uçaklarla ilgili ortak çalışmaların yürütülmesi de dahil olmak üzere resmi kurumlarımız ve şirketli muharip uçağımız Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirdikten sonra hızlı bir şekilde gerek Rusya'dan gerek Ukrayna'dan hemen böyle Milli Muharip Uçağın ilk uçuşuna ilişkin kutlama mesajları paylaşıldı. Böyle bir gelişme yaşanınca tamamen kendi analizlerimde, yorumlarda lütfen görüşlerinizi belirtin. Aklımda şöyle bir fikir uyandı. Şimdi kıymetli dostlar şöyle düşünelim. Dünyada bir doğu bloğu bir de batı bloğu vardır değil mi? İşte doğu bloğunda başı Çin çeker, Rusya çeker, devamında işte batı bloğunda A B D ve Avrupa Birliği ülkeleri diyebiliriz. Kıymetli dostlar, Türkiye ilk Milli Muharip uçağını uçurmadan önceki süreçte ilk uçurulan uçaklar ve beşinci nesil uçaklar ya Doğu bloğunun ürünüydü ya Batı bloğunun.
Türkiye özellikle son dönem yaşanan gelişmelerle birlikte ne Doğu bloğunun üyesi ne de Batı bloğu. Bunu keza görmüş olacağınız üzere Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye'nin arabulucu rolünden zaten anlayabiliriz. Devamında Filistin'de yaşanan e, o zalimce katliamda Türkiye'nin yine masada olmasının belki de dünyadaki çoğu devlet tarafından istenmesinden bu durumu anlayabiliriz. Aslında biz dün o kadar büyük bir işe imza attık ki dünyada ilk defa Türkiye'nin hani coğrafi konumundan dolayı Türkiye dünyanın köprüsüdür derler ya. Dün köprünün ilk defa uçağı oldu. Bu uçak ne Batı'nın uçağı ne de Doğu'nun uçağı. Ondan dolayıdır ki dün Milli Muharip Uçak ilk uçuşuyla birlikte aslında Doğu ve Batı arasındaki yeni bir çatışmanın da fitilini alevlendirdi. Düşünsenize daha öncesinde F otuz beş uçurulurdu. Zaten Avrupa Birliği ve Batılı ülkeler o uçağı zaten almaya çalışırdı, alırlardı. Keza işte Su serileri uçardı, Su elli yediler veya Su otuz beşler. Yine bu sefer de Doğu bloğu o uçağı kendine edinmek için yollar arardı ve sonunda edinirdi. Fakat Türkiye'nin savaş uçağına kim ilk ulaşan olacak? Bu oldukça merak edilmekte ve kimse de teknik özelliklerini bilmiyor. Ne Batı bloğu şu an teknik özelliklerini biliyor Milli Muharip Uçağın ne de Doğu bloğu. Bundan dolayıdır ki bundan sonraki süreçte özellikle de Türkiye'ye yakınlaşmaları, yani çok yakından takip edin, zaten beraber gözlemleyeceğiz ama Türkiye'ye çok değişik böyle hatta ilk duyuşta ütopik diyebileceğimiz teklifler gelebilir. Görün bakın A B D önümüzdeki günlerde F otuz beş ile alakalı bir şöyle bir görüş değişikliğine dahi gidebilir. Bunun sebebi ise dediğim gibi Milli Muharip Uçak Kaan ne Doğu'nun ne Batı'nın uçağı, bu bizim uçağımız. Türkiye dünyada eşi benzeri olmayan bir olaya da imza attı. Bu konudaki görüşlerimi de sizlerle paylaşmak istedim. İsterseniz haberlerimize devam edelim. Hep birlikte bir Yunan medyasına gidelim mi? Yine kıymetli dostlar, Yunan medyasının önde gelen haber şirketlerinden Kathimerini dün dedi ki yirmi dört ay gibi kısa bir süre zarfında dört Türk savaş uçağı ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bunu oturup uzun uzun düşünmeliyiz diye haberine başlık atmışlardı. Dünyanın farklı ülkelerinden de tabii Kaan'a ilişkin başlıklar atılmıştı. Bloomberg mesela. Bloomberg dedi ki Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirdi diye böyle düz bir başlık atmıştı. Yunan Prototema, o da Türk analistler seri üretiminin on yıl süreceğini ancak uçağın F otuz beşten üstün olduğunu söylüyor diye aslında Yunanistan'a bir gönderme yapıyordu Yunan medyasından Prototema. Gerçekten de kendi basınında bu haberi gören Yunanistan'da olmayı hiç ama hiç istemezdim. Son iki yılda Türk havacılık sanayisinin geliştirmiş olduğu hava araçlarının listesine ulaştım. Mesela ilk olarak on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihine gittiğimizde Bayraktar Kızılelmamız ilk uçuşunu gerçekleştirmişti. yirmi beş Nisan iki bin yirmi üçe geldiğimizde Hürjet ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bir TUSAŞ ürünüydü. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihine geldiğimizde ise Bayraktar T B üç, T C G Anadolu'ya inip kalkması planlanan Bayraktar T B üç ilk uçuşunu gerçekleştirmişti.
yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihine geldiğimizde yakın tarihte Anka üç ilk uçuşunu gerçekleştirmişti. O da hayalet bir insansız savaş uçağıydı. Son olarak da dün yani yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört tarihinde de Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirmiş oldu. Gerçekten de hani şu kadar kısa bir süre içerisinde dünyanın hangi ülkesi acaba bu kadar hava aracını başarılı bir şekilde e, test edebilir, ilk uçuşunu gerçekleştirebilir? Bu konuda ne kadar gurur duysak mühendislerimizle, teknik personel, çaycısına kadar, yani onlarla ne kadar gurur duysak gerçekten de azdır. Hani şimdi kıymetli dostlar, bu kadar kısa sürede bu kadar çok projeye imza attık dedik ya. Mesela Japonyalı ünlü uçak mühendisi Bakmaru. Bakmaru Twitter'ından dün Milli Muharip Uçağın ilk uçuşundan sonra Milli Muharip Uçağın o olağanüstü zaman çizelgesine ilişkin bir tebrik mesajı paylaşmıştı. Kendisi böyle bizzat Japonca işte Milli Muharip Uçağın zaman çizelgesini paylaşmıştı. İşte iki bin yirmi birde üretim başlangıcı, iki bin yirmi dördün ikinci ayının yirmi birinde de ilk uçuş diye paylaşım yapmıştı. Son olarak da görmüş olacağınız üzere tebrikler abi diye Türkçe bir mesaj paylaştı Bukmaru. Dünyanın her yerinden Milli Muharip Uçağın ilk uçuşu takdir ve beğeni topladı. Hani o sözde kalorifer peteği diye dalga geçen kişiler o haberi yaptıktan iki yıl üç ay on yedi gün sonra Milli Muharip Uçak Kaan havalandı. Böyle düşünen kafalara lütfen hiçbir şekilde tahammül göstermeyin. Ağızlarının payını direkt böyle verin. Böyle duymazlıktan falan gelin demiyorum. Bunların ağzının payını verin. Çünkü kıymetli dostlar, bunlar o kadar yüzsüzdür ki bunların yüzüne sen yüzsüzsün desen bile, hatta tükürsen bile ya Rabbi şükür derler. Böyle keyiflerine bakarlar. Bu konuda asla tahammülünüz olmasın diyorum ve yaşanan gelişmeleri de aktarmış oluyorum. Bugünü bilerek Milli Muharip Uçak Kaan'a ayırmak istedim. Başka hiçbir haberi paylaşmak istemedim. Zaten bu sabah belki de hepimiz çok huzurlu bir uykuyla uyandık. Ya Rabbi şükür dedik gerçekten de. Son olarak da videoyu bitirmeden hazır bu güzel günler devam etsin değil mi? Mesela yarın Bayraktar T B iki belgeselimiz Allah'ın izniyle yarın Cuma günü yirmi üç Şubat Cuma günü on dokuz sıfır birde sizlerin karşısında olacak. Elinize çayınızı kahvenizi alın. Zaten bilerek akşam saatlerinde yayınladım. Böyle sizleri çok güzel bir maceraya çıkartacağım. Hatta varsa böyle evinizde konsept ışıklarınızı açın. Normal böyle floresanları kapatın. Keyfinize bakın. Çok güzel bir maceraya çıkacağız Allah'ın izniyle yarın on dokuz sıfır birde. O zaman ne diyelim? Gününüz Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşu gibi güzel geçsin. E, bana ayrılan sürenin de sonuna geldik. Heyecandan bugün bazı kelimeleri doğru telaffuz edememiş olabilirim. Lütfen kusura bakmayın. Gerçekten de olağanüstü bir gündü benim için. Allah razı olsun bu zamana kadar beni desteklediniz. Kaan'ın ilk gelişmelerini de benden duyun. Yani çok isterdim ama dediğim gibi okulda sınavım vardı ve malumunuz okuldaki hocaya da hocam benim işte Kaan'ı anlatmam gerekiyor dediğimde sınavı tamam koy git oğlum deme durumu da yoktu. Az buçuk bilirsiniz üniversite ortamını. Neyse bugün beraberdik. Sizleri çok seviyorum. Allah razı olsun hepinizden. O zaman ne diyelim? Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzda gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.